Allah'ım, bizi seni sevenlerden, meleklerini, nebilerini, resullerini ve salih kullarını sevenlerden eyle. Allah'ım, bizi kendine, meleklerine, peygamberlerine, resullerine ve salih kullarına sevdir. Allah'ım, bizi kolaylığa hidayet et. Zorluklardan uzaklaştır. Dünya ve ahirette bizi bağışla. Bizi muttakilerin önderlerinden eyle Ya Rabbi. Allah'ım, Efendimiz Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme ve onun diğer nebi ve mürselin kardeşleri üzerine Allah'ın mülkü baki kaldığı müddetçe mahlukatın adedi, zatının rızası, arşının ağırlığı ve kelimelerinin mürekkebince salatu selam eyle ve bereket ver. Rabbimiz, bizi ve bizden önce inanan kardeşlerimizi bağışla. Kalplerimizde inananlara karşı bir kötülük, kin ve kuşku bırakma ya Rabbi. Allah'ım, hatalarımızı ve bilerek işlediğimiz günahlarımızı bağışla. Allah'ım, ahlakın ve amellerin salih olanlarına bizi hidayet buyur. Çünkü amellerin ve ahlakın salih olanına ancak sen ulaştırır ve kötü olanından da ancak sen alıkorsun. Allah'ım, hata ve günahlarımızın hepsini bağışla. Allah'ım, bizi yücelt, eksik ve gediğimizi gider, bize bol rızık ihsan et. Salih amellere ve güzel ahlaka bizleri ilet. Zira bunların salih olanlarına ancak sen ulaştırır, kötülerinden de ancak sen alıkorsun.
Allah'ım, nefsimize çok zulmettik. Günahları ancak sen bağışlarsın. Katından bir mağfiretle bizi bağışla, bize merhamet et. Şüphesiz ki sen gafur ve rahimsin. Allah'ım, geçmiş gelecek, gizli açık ve haddi aşarak işlediğimiz bütün günahlarımızı mağfiret buyur. Ve bunlardan da öte senin bizden çok daha iyi bildiğin günahlarımızı da bağışla ya Gaffar. Allah'ım, bizi bağışla, bize merhamet eyle. Bize afiyet lütfeyle, bize rızk ihsan eyle. Bizim eksik ve gediğimizi gider. Kırık ve döküğümüzü sar ve bizi yücelt Rabbim. Bize talihsiz ve nankör olmayan, şirkten arınmış, pak takva duygusuyla dopdolu bir kalp lütfet. Rabbim, bağışla, merhamet et. Bildiklerini görmezlikten gel, affet. Şüphesiz ki sen çok aziz, çok kerimsin. Ey rahmeti her şeyi kuşatan, ey her şeyin iç yüzü ve hükümranlığı elinde olan, ey kendisine hiçbir şey zarar vermeyen, ey kendisine hiçbir şey fayda sağlamayan, ey kendisini hiçbir şey mağlup edemeyen, ey kendisinden hiçbir şey gizli kalmayan, ey kendisine hiçbir şey ağır gelmeyen, hiçbir şeyden yardım beklemeyen, hiçbir şey kendisini başka bir şeyle meşgul olmasından alıkoyamayan, hiçbir şey kendisine benzemeyen, hiçbir şey kendisini aciz bırakmayan Allah'ım, bizleri affet. Amin.